Merhaba.
Hayırdır? Bugün hangi hakaretler potpurisiyle karşımızdasınız?
Eğer vaktiniz varsa bir çay içip iki medeni insan gibi konuşmak istiyorum. Size karşı mahcubum. Yanlış ilerledim. Söyleyeceklerim var. Şimdi Deniz Hanımcığım, ben durumu anlıyorum. Suç bizlerde değil, erkeklerde öyle değil mi?
Ne açıdan anlamadım.
Şimdi bu Rıza sağ olsun seninle az biraz gezdi, tozdu, kaçamağını yaptı, sitesine attı ama sonuçta ben sözlü bir erkeğim Denizciğim. Güzelim, fazla ümitlenme, haydi bekleme yapma dedi, öyle değil mi?
Hayır, hiç öyle bir şey olmadı. Ben zaten uzun zamandır sizi ayrı sanıyordum. <laughs> Beni ilgilendirdiğinden de değil de yani.
Canım, bak bakayım benim alnımda ne yazıyor?
Enayi yazmıyorum diyeceksiniz. Oraya mı geliyor konu?
İyi bak bakayım ne yazıyor, ha? Rıza Kocabaş. Rıza benim kaderim, alnıma yazılmış bir isim o.
İyi tamam, çok güzel, zaten nişanlandınız. Hayırlı olsun. Ben ne yapayım yani?
Bak canım, sakın yanlış anlama. Benim sana saygım sonsuz. Hadiye diyeceksin.
Sanatçı olduğum için mi?
Hayır, yaşına hürmeten. Ha bir dizide falan oynuyor musun? Duydum ama seyretmedim. Kusura bakma, ben dizi izleyemiyorum çünkü çok avam geliyor. Ben sadece belgesel bir haber.
Evet.
Bak canım, ben seni anlıyorum ve asla da yargılamıyorum. Şu sebepten aç insan her şey yapar.
Ben miyim o?
Ben değilim herhalde. Tatlım. Bak sen de haklısın. Belli yaşta bir bayansın. Elinde yok, avucunda yok. Ne yapacaksın? Tabii ki gidip en yakın yağlı kapıya yamanacaksın.
Ne biçim laflar bunlar ya?
Bak bana sesini yükseltme, edebinde otur. Burada almışım seni karşıma, adam yere koymuşum, konuşuyorum. Bir teklif yapıp gideceğim.
Ne teklifiymiş o?
Canım, biz ailecek hayır yapmayı pek seven insanlarız. Sırf Antep'te 4 tane hayatımız var bizim.
Ne yapacağız yani? Cihangir'e hayrat mı yapacağız?
Hayır tatlım, sen parayı alacaksın, kendine başını sokacak bir kat alacaksın. Hemen apar topar oraya taşınacaksın. Bir büyüklerime dua edeceksin, bir Allah razı olsun diyeceksin ve bu kaderi bir yazılmış iki genç insanın izdivacına engel olmamış olacaksın. Tamam mı ablacığım?
Nasıl, bir dakika anlamadım. Siz Rıza ile görüşmemem için bana para mı teklif ediyorsunuz? Bu ne ahlaksızlık canım?
Bana bak, ahlaksızın önüne gideni sensin be. Bıraksana Rıza'mın yakasını. Adam bana aşık. Bak kızım, bizim arkamızda aşiret var. Yarın bir gün çekime giderken ayağına sıkı verirler. Anlatabiliyor muyum? Hayır, dizi biter. Fırat'la zaten ne olacak diye ben ölürüm meraktan.
Hani seyretmiyordun gerizekalı?
Arasına bakıyoruz be, bağırma.
Oh, terbiyesiz. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Baya! Boyuna mı güveniyorsun?
Para seni.
Seni öldürürüm.
Çok, ben bir yere kadar gelirim, sonra çok kızarım ve saldırırım.
Saçlarını tüketirim. Ve ısırırım seni.
Çok tehlikeli olurum.
Yere düşürürüm.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Öldürürüm. Konuşma.
Çok ayıp. Ay, şu anda istiyorum seni.
Aa, yere yatır. Pis! Vurma sana bana be!
Bırak.
Ağzını burnunu kırarım senin.
Ay Tülay. Bizim <clears throat> Rıza Bey'le bir yere gidip bir kahve içmişliğimiz dahi yoktur bugüne kadar.
Kadar.
O gece kendisi komşular nişana gelmiyor musunuz gibisinden bir ziyaret yaptı.
Yaptım.
Ben de görüntülerde takip ettiğiniz gibi ay biz katılamıyoruz ama <laughs> siz dönün, bir an önce dönün, sizi beklerler. Ay ne yapıyorsunuz, nişana gitsenize gibisine
Öyle gibisine.
ifadelerde bulundum. Olay bundan ibarettir. Rıza Bey'le tabii ki aramızda hiçbir şey geçmemiştir.
Miştir.
Bırak Allah aşkına ablacığım. Seni de anlıyorum. Uzatmaları oynuyorsun ama bu kadar da azmak olur mu affedersin. Bodrum'da bir yer var. Azmak başı. Sen git orada yaşa.
Ama Şehmuz Bey itiraz ediyorum, sataşma var. Siz benim anlattıklarıma mı inanacaksınız, gördüklerinize mi?
Sence?
Nur hayatım.
El alemin adamını gece gece ellerinden mellerinden tuta tuta sen. Aa!
Değil mi? Böyle hiçbir ıslak mendille falan elde silmeden, değil mi?
Tuhaf ama çok tuhaf.
Ya bizim eşeğin oğlu gece gece bir hanımın evine gidiyor. Bu tuhaf değil mi şimdi söyletiyorsunuz insanı?
Ama baba ya.
Bugün de sokağın ortasında bir fotoğrafçı bunun yolunu çevirmiş demiş. Siz bir başkasıyla mı evleniyorsunuz böyle duyduk diye sormuş.
Hadi ya.
Başkası mı? Ben şimdi başkası mı oldum?
Ben herkese çok samimi davranan, çok sıcakkanlı bir insanım. Bu tamamen bir yanlış anlaşılma. En büyük kanıtı da şu. Benim hayatımda zaten başka biri var.
Pardon?
Kim var?
Aslında söylemeyecektim ama <laughs> madem iş buralara geldi, söyleyeyim. Daha çok yeni bir ilişki. Ben de duygularımın yeni yeni farkına varıyorum. Dizideki rol arkadaşım Çağatay Koç'tu.
Yok artık.
Aa, o çocuk mu?
Gerçekten. Çağatay Koç'tu.
Evet, pardon. Alo Çağatay, kendisi arıyor şu an.
Çağatay Koçtuğ konuşuyor. Bekliyorum sevgilim. Gözünü seveyim kaliteli, seksi bir şeyler giy. Beni temsil edeceksin.
Oldu oldu, tamam, görüşürüz. Artık herhalde medyada yakalar bizi yakın bir zamanda, ben öyle hissediyorum. Ben de açıklamamı yaparım. Rıza Bey'le arkadaşız, komşuyuz, aile dostuyuz filan gibi. Her şey böylece ortaya çıkar.
Göreceğiz bakalım.
O böyle arkadaşlığınız var yani yavrum. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Bizi pek ilgilendirmez. Biz sizin çevrenize çok uzağız. Anlamayız böyle magazin falan fişten işlerinden de. Bizimkisi ailelerin hassasiyeti açısından yani.
Ay, yo yo, yani zaten benim bir gizlim saklım da yok. Hatta nişan gecesi bizim ilişkimiz başlamıştı zaten.
Hadi ya.
İşte Nur hayatım, bizim Cihangir'de böyle dedikodusu bol. İki kişiyi bir arada görünce hemen böyle.
Tabii tabii. Ne dedikodular, ne yalanlar, ne iftiralar. Yani sadece oyuncular için değil, bizler için bile zaman zaman neler söyleniyor.
Neyse ben kalkayım. <laughs> Bekliyor kendisi aşağıda.
Biz de medyadaki haberleri bekliyoruz ablacığım. Ben gördüğüme inanırım çünkü. Aman Allah yardım etti de kurtulduk şu yandakinden. Artık onu başına alan adamcağız düşünsün. Yalnız o da koskoca bir sanatçı artık nasıl ayaklıysa onda bu saçaklı.
Sana ne Nurhayat ya? Sana ne ya?
Ne demek sana ne? Rıza'm bu kadın sana vantuz gibi yapışmadı mı? Ha? Bir kadının gururu yok ki. Örneğin ben aşk yolunda bir tek arabaya binerim, vazgeçmem, yol sonuna kadar da arabayla giderim. Halbuki bununkiler ne yapar? Artık hangi vasıta denk gelirse. Otobüs, minibüs, kamyon, traktör. Oh oradan oraya illa bir yere kapalanacak. Kim olursa. Bak seni kafeste yemedi, gitti diziden bir tane buldu kendine.
Ben kafesleyemedim, ben kaçırdım elimden. Oldu mu?
Affedersin.
Affetmem. Normalde ben böyle bir kadını affetmem, yakalardım da. Bakma işte, ah kader, kader.
Sen ne diyorsun Rıza'm?
Bil diye söylüyorum Nurhayat, bil, bil de acık sus ya. Vallahi sus ya, Deniz'in hiçbir suçu yok. Önce ben hoşlandım ondan, ben aklım gitti kadına. Tamam mı? Oldu mu? Ama adam olamadık, başkasına kaptırdık işte. Bak açık açık söyledim, rahatladım. Oh be, ay ben ne güzel kurtlarımı döktüm ya. Oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.